Hocam merhabalar.
Merhabalar Ender.
Nasılsınız hocam?
Yakalandım nasıl? <laughs> İyiyim sağ ol, sen de.
Şimdi Arven o dişi miydi erkek miydi hocam?
Arven dişi. Bir elf prensesi Arven.
Hocam peki hani erkek çocuk böyle şeytan gibi olur derler ya. Erkek köpeklerde de bir kızgınlık dönemi var. Ya o değil mi yani?
Erkek köpeklerde ya da kedilerde bir dönem yok. Kızgınlık yani çiftleşme periyodu dişilere özgü bir durum. Erkekler her daim tetik.
Evet.
Onlar bir dönemde değiller.
Erkek bizdeyiz.
Östrus, kızgınlık dişi hayvanların çiftleşme dönemi. Erkeği kabul ettiği dönem. Bu kızgınlık oluştuğunda İngilizcesi bunun heat, bayağı kızışma, kızgınlık anlamına geliyor.
Evet.
Bu hayvanların kızgınlıkta, kızanda, kızışmada, kızgınlık döneminde olduğu söylenir. Köpekler genellikle ilk kızgınlık döngülerini 6 ile 12 aylık arasındaki yaşlarda yaşarlar. Ergen kızgınlıklarını ergenliğe girerler. Ama bazı büyük ırkların bazı dişileri, tamam değil tabii, 12 ila 24 aylık olana kadar ilk kızgınlıklarını göstermeyebilirler, yaşamayabilirler. Dolayısıyla bazı büyük ırkların bazı dişileri hariç 6. aydan sonra kızgınlıklarını bekleriz dişilerde. Tamam mı? Bu <laughs> köpekler için konuşuyorum.
Evet, erkek. Evet hocam.
Tam döngü yaklaşık 6 ay sürüyor ve her yıl 2 defa kızgınlık dönemi geçiriyorlar köpekler. Tabii ki bireysel farklılıklar meydana gelir. Ama belirli bir dişinin örüntüsü düzenli olarak tekrarlanma eğilimindedir. Sizin köpeğiniz 5 ayda bir giriyordur belki ve 5 ayda bir tekrarlanma eğilimindedir bu döngü. Daha genel geçer konuşuyorum tabii ki. Bireyden bireye farklılıklar, çok küçük farklılıklar gözükebilir. Bu kızgınlık döngüsünü biz 4 aşamaya ayırıyoruz. Proöstrus var. Bu aşama vajinal bir akıntının, bir kanamanın ortaya çıkmasıyla başlıyor. Normalde 4 ila 9 gün sürüyor. Bu süre zarfında erkek köpekler dişiye çok ilgi duymaya başlarlar. Hazır olduğunu düşünüp, ama dişi henüz onlarla çiftleşme isteği göstermez. Östrus var. Proöstrus'tan sonraki. Bu da dişinin erkeği kabul edeceği ve gebe kalmanın gerçekleşebileceği aşama. Bu vajinal akıntı artık kanlı olmaktan çok daha çok böyle sarımsı bir hal alır. Bu aşamada işte 4 ila 13 gün civarında sürer. Dişi köpekler kızlarınız ve sırtına dokunduğunuzda veya bir erkek köpek ona yaklaştığında hareketsiz duracaktır ve kuyruğunu böyle yana doğru tutacaktır çiftleşmeye hazır olduğunu göstermek için. Üçüncü ve dördüncü evreler metöstrus ve anöstrus. Bu iki aşama yumurtalık aktivitesi dönemleri. Yani dışarıdan herhangi bir belirti yok. Anlamazsınız yani. O geri kalan bütün dönem metöstrus ve anöstrus olarak geçiyor. Yalnız metöstrus sırasında sıklıkla yalancı gebelikler meydana gelir. Hasta çocuk gebeymiş gibi davranır, gebeymiş gibi belirtiler gösterir ama değildir. Bunu da çok basit ultrason tahlilleriyle, testlerle falan çözebiliyoruz, görebiliyoruz. Kabaca toplayacak olursak Bu çocukların kızgınlık dönemlerine girdiğini fark ettiniz. Yani kanamanın başlandığı günden itibaren 21 gün boyunca kızgınlık döneminde olduğunu düşünmelisiniz. İlk 7 gün kızgınlığa giriyor. İkinci 7 gün kızgınlıkta, son 7 günde kızgınlıktan çıkıyor artık. Bu şekilde düşünebilirsiniz o 21 günü. Bu gebe kalma olasılığı en yüksek olan 7 günde ortadaki 7 gün, kızgınlıktaki 7 gün. Yalnız malumunuz doğa ana her zaman kurallara uymuyor. Bu çocukları 3 hafta boyunca sınırlandırmak lazım. Ya 7. günü geçtik artık da 8. gündeyiz falan deyip rahat etmemek gerekiyor. Sürekli özellikle bilmediğimiz, tanımadığımız başka köpeklerle çiftleşmesini engelleyebilmek adına bu çocukları 3 hafta boyunca sınırlandırmak lazım. Çiftleşmek, dirilmek istemiyorsak. Yalnız bu sabahtan beri bahsettiğim bütün her şeyin çok genel geçer bilgiler olduğunu unutmamak lazım. Tüm dişiler bu kalıpları izlemeyebilirler. Bu kalıplar dışında tipik olmayan başka şeyler görüyorsanız, sürekli olarak bu döngü hiç bitmiyorsa başka problemlerin, daha ciddi sorunların erken uyarısı olabilir. Ve ne kadar erken ele alır, erken teşhis etmeye çalışırsak bu tür problemleri o kadar bizim yararımıza olur. Bazen işte yumurtalıklardaki problemler, rahimdeki problemler falan bu döngülerin hiç bitmeden devam etmesine sebep olabiliyor. Haliyle başka şeylerin işaretçisi olabilirler.
Evet hocam, bu konuda dikkat edeceğiz. Hassas, hassas davranacağız. Özellikle dönem boyunca.
Evet, hassas bir konu.
Evet.
Hassas bir konu.
Göz hapsinden de çıkarmamaya çalışacağız çalışmamızı.
Gözlesek güzel olur. Yani güzel olur, evet. Zor olacak ama yapacak bir şey yok.
Evet. Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim Ender'cim.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
Geçmiş olsun.